Davransana, eller de senin, baş da senindir. Hiç yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana. Sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin. Ya bilmem ki süreksiz. Kendim mi senin yoksa ümidim mi yüreksiz? Ati karanlık görüvermekle apıştım. Eşbabı elimden atarak yeşe yapıştın. Karşımda ya yoksa sağından ya solundan tek bir ışık olsun buluver. Kalma yolundan. Herkes gibi dünyada henüz hakkı hayatın varken, hani herkes gibi azille sebatın, yeğiş öyle bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı. Seyret ne olursun. Azmi de ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olanın ruhunu vicdanlı bağlar. Lanetleme bir uhde-i hatır ki çözülmez. En korkulu canı gibi yeşil yüzü gülmez. Madem ki alçaklığı bir yeşile çirkin, madem ki ondan daha melun daha çirkin. Bir şeye yoktur sana. Ey dipdiri meyyik, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. Hiç yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana. Sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin. Ya bilmem süreksiz, kendim mi senin yoksa ümidim mi yüreksiz?
Evet arkadaşlar, bu Mücahit'in kim öğretti sana? Kimden öğrendin bu şiiri? Babandan mı öğrendin yoksa ablanla beraber çalıştınız mı bu şiiri?
Ablamla beraber çalışıyorum hep. Bir de babamın bilgisayarından da izliyorum.
Ha, izleyip oradan nasıl olduğunu görüyorsun. Ona göre sen de kendin bir şeyler mi üretiyorsun?
Evet.
Evet. Çok güzel. Bugün 23 Nisan biliyorsun. Bugün çocuk bayramı. Peki sen bir şeyler söylemek ister misin buradan çocuklara, seni izleyenlere?
İstemez misin? Ama onlar diyor ki şimdi Mücahit o kadar güzel şiir okudu ki biz onun sesinden acaba bize neler söylemek ister? Mesela şimdi bir istek gelmiş, diyorlar ki Mücahit İstiklal Marşı'nı çok güzel okuyor diyorlar. Bizim için acaba İstiklal Marşı'nı da okuyabilir mi dediler. Okuyamam. Peki. Belki okur.
İlerleyen dakikalarında.
Babası diyor ki belki okur diyor İstiklal Marşı'nı.
Şöyle yapalım Levent.
Ha, peki.
Şimdi biraz yorulmuştur. İlerleyen dakikalarda Mücahit babasıyla bir konuşsun, bir görüşsün. İlerleyen dakikalarda İstiklal Marşımızı da seslendirir. Şimdi ve burada bulunan bütün seyirciler adından bir şey yapmak istiyorum.
Evet Mücahit. Maşallah ya, gerçekten çok güzel şiir okuyorsun. Çok teşekkür ederiz. Birazdan bize İstiklal Marşı'nda okur, o bizi kırmaz ya. Kırmaz o bizi. O bizi seviyor, biz de onu seviyoruz. Değil mi?
Alkışlar Mücahit için. O zaman hep beraber şöyle yapalım mı? Mücahit bizimle kalsın. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, biz burada program yapıyoruz 3 saat boyunca. Programımız içerisinde birçok VTR ile sizlere ne yaptığımızı anlatmaya çalışıyoruz ama bunun bir de kamera arkası var Levent. Ve izleyicilerimiz hep kamera arkasını merak ederler. Biz de bunu düşünerek sizin için Konya'da yaşananların kamera arkasını hazırladık. İsterseniz şimdi o VTR'mizi beraber izleyelim. Çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Hadi gel.
Tekrar hoş geldin. Gel. Gel bakalım şöyle aramıza.
Ben mikrofonu sana vereyim.
Mikrofonu sana verelim. Yeniden alkışlarla böyle seni sahnede bırakalım mı? Ne dersin? Peki hadi bakalım biz yerimize geçelim.
İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten el sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Şen olmaz dökülen kanlarmış şön ve helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracak Yapmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmış da çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göksüm gibi serhattim var. Uluşun, korkma, nasıl böyle bir irmanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bir arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdene dursun bayaşırca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oluşun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şöheda fışkıracak toprağa sıkışan şöheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun şen ve ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göksüne namahrem eli. Şu canlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşalıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum cerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımızın hepsi helal. Ebedi yansına yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Yani
Mücahit çok güzel okudu. Mücahit çok güzel okudu. Sen de farkındasın öyle değil mi güzel okuduğunu? Peki kimle çalıştın bunu? Ablanla mı çalıştın bunu, babanla mı çalıştın?
Babamla.
Babanla çalıştın.
Bir de bilgisayardan da babamla. Babam namaz okurken bilgisayardan da izliyorum.
He, izliyorsun. İzledikçe öğrenmesi daha mı kolay oluyor?
Hı hı. Bir de babamla da ezberleyince daha da kolay oluyor.
Ha, peki o sana izledikten sonra aferin burası böyle güzel oldu, şunu şöyle yapsan daha iyi olur falan gibi şeyler söylüyor mu?
Evet.
Çok iyi o zaman ya, maşallah. Peki ne kadar sürede öğrendin İstiklal Marşı'nı? 10 dakikada.
Bir sürede.
Çok kısa sürede.
Evet.
Bir sürede öğrendi.
bir sürede.
Evet.
Peki Mücahit sen okuyor musun? Okuma yazma biliyor musun peki?
Hayır.
Öğreniyor musun peki? Başladın mı? Okuldan başlayacaksın.
Büyüyünce.
Büyüyünce, peki büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun?
Pilot.
Pilot. Aa, ne kadar güzel. Peki neden pilot?
Çünkü.
<laughs> Canım benim. Oh, oh, oh. Alkış Mücahit için, alkış.
Çok teşekkür ediyoruz.